Dost Teknoloji'den herkese merhabalar. Ben Mevlüt Aydemir. Bugün sizlere WhatsApp'ta hikayeleri gizliden nasıl görebiliriz bundan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce aşağıda bulunan beğenme tuşuna ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. O zaman hiç vakit kaybetmeden gelin videomuza geçiş yapalım. Evet, ben bu işlemleri WhatsApp Plus'ta gerçekleştireceğim. WhatsApp Plus nedir diye soracak olursanız sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi videonun içerikleri de bulunmaktadır. Bu videolara oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Evet, işlemimize geçebiliriz. Sağ üst tarafta bulunan görmüş olduğunuz gibi ayarlar kısmı bulunmaktadır. Burada iki tane ayar bulunmaktadır. Birincisi Plus ayarlar, diğeri ise direkt yani normal ayarlar bulunmaktadır. Biz Plus ayarlara giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi açılan kısımdan ilk bölümde güvenlik seçeneği bulunmaktadır. Giriş yaptıktan sonra birazcık aşağıya doğru geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi durumları gördüğümü gizle diye bir bölüm bulunmaktadır. Buradaki bölüme aktif hale getirdiğimiz zaman artık hangi duruma bakarsanız, yani hangi hikayeye bakarsanız karşı tarafa baktığınız anlaşılmayacaktır. Bu ayarların kaydedilebilmesi için geriye doğru geliyoruz. Ve tekrardan geri yaptığımız zaman bu siyah ekran ayarların kaydedildiği anlamına gelmektedir. Umarım videom işinize yaramıştır. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi diğer özelliklere oynatma listesinden ve videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.